Altan'ım bak şurada Coşkun Ana'nın yeri var. Orada bir şeyler kaymasak mı biraderim?
Kayalım birader. Oğlum ne manyak insanlar var. İnsan kızına Coşkun diye isim mi koyar birader? Vallahi billahi.
O da bir şey mi? Benim tanıdığım Mustafa diye kız var.
Sen birader çok güzel yalan söyleyen bir insansın.
Buyurun. Acıktım abi birader. İnşallah güzel bir şeyler vardır ha. Altan bak burada yabancıları seviyorlarmış ha. <laughs> Turist seviyorlar, turist.
Döviz döviz. <laughs> Bizde para yok ki birader. <laughs> Neyi sevecekler acaba? Allah gülmelerden ayırmasın kardeşim.
Amin kardeşim.
Hadi gel. Bu ne lan? Atırsızları lokaline geldik ya amına koyayım. Tiplere bak. Oğlum hancı ne lan?
Altan çaktırma şekilli olsun diye.
Buyurun. Ne alırdınız?
Ne alalım?
Burada ne alabildiğiniz önemli.
Nasıl yani?
Böyle salaş yerlerin e, kendine has yemekleri olur ya birader. Hani.
Ha, biz bu Coşkun Ana'nın hünerlerini merak ediyoruz da.
Coşkun Ana'nın hünerlerinden çok memnun kalacaksınız. Yemeğe kendinden katar.
Nasıl yani?
Coşkun Ana yemeğe etinden, suyundan, kalbinden katar.
O zaman biz etli yerinden alalım.
Aynen böyle kalın kalın löp löp et olsun.
Löp löp et olsun.
Hay hay.
Ya da ne yap bize? Bir dakika dur bir dakika dur birader. Sen bize Coşkun'unkinden ver iki tane. Değil mi?
İki tane Coşkun'unkinden. Benimki iyi pişmiş olsun.
Aynen.
Coşkun Ana, iki porsiyon seninkinden. Billurlardan biri pişsin.
Billur.
Billur, henüz bitireni görmedim.
Abi, hani burada yabancıları seviyordunuz?
Beyler, hanginiz çok pişmiş istemiştiniz? Tam kıvamında. Başlayın.
Abi ben lezbiyenim. Ben et yemem. Coşkun'unkini bu yesin.
Garson, ben de bir porsiyon Coşkun'unkinden isterim. Ama buranın porsiyonları ufak değil.
Bitiremezsen arkandan ağlarım.
Buranın porsiyonları ufak demiştim.
Böyle bir adamımız olsa var ya, İtalyan mafyası kadar sert, Japon yakuzalar kadar acımasız, Arnavut mafyası kadar inatçı olurduk birader.
İnatçı ne lan?
Arnavutları siktir et, Japon olsa bize yeter biraderim.
Abi saygılar.
Merhaba abi.
Araç sizin mi?
Ha, hangi? Bu? Yok be abi, bu bizim değil. Biz bunu çok güzel acıladık abi.
Araç Tanrı'nın çocuğum. Ormanda olan her şey gibi o da Tanrı'nın. Öyle değil mi Kirkor kardeşim?
He ele ele.
Benim araç aşağıda kaldı. Beni bir tamirciye kadar atarsınız artık.
Tabii.
Ama araba senin değil, Tanrı'nın. Bir
Bütün arabalar Tanrı'nın. Angut.
Ne var lan? Ne var?
Angut yok. Peder Angut yok. Kirkor kardeş. Sizi nereye isterseniz oraya götürebiliriz.
Arkadaki cenaze mi?
Evet çocuğum.
Nereye götürüyorsunuz?
Dedemin bir ara...
Dedemizin yanına bizler Noel Baba'nın torunlarıyız da. Abimizin son isteği aile kabristanına gömülmekti.
Aziz Nikola mı?
Çok Şahin.
Ama sonradan Müslüman oldu. E şimdi tabii abimizin son isteği yerine getirmezsek olmaz, öyle değil mi?
Ha, evet. Baba. Necmi amca.
Bu ruh hastası kim?
Babamız.
Ee,
Bizde böyle oluyor. Aile kabristanına gömmeyince hortladı adamcağız.
Allah kabul etsin. Helva on numara olmuş.
Afiyet şeker olsun Bahri. Ölünce hatırlat da senin helvanını da ben kavurayım.
Bizim çocuklar cenaze aracının bu mekana geldiğini görmüş patron.
Buyurun, ne istemiştiniz?
İnsan eti. İnsan yerim ben.
O zaman tam yerine geldiniz. Size müessesemizin en favori yemeği olan Coşkun'unkini öneririm.
Sen şimdi yemeğe falan boş ver de. Buralardan geçen iki açlı gördünüz mü?
Gösterelim anam.
Hamdi'nin mevlidine bunların yakınlarında çağırın.